Merhaba. Ben Emrah Yalçınalp. Bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Hayata, sanata, spora, bilime, kültüre dair görüşlerimi bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. Dün geçici bir süre için hafta sonu için geldiğim Dalaman'da çok sevdiğim bir koya gitmiştim. Sarsala'ya. Bence dünyanın en güzel koylarından bir tanesi. Bugün de hani o videoya gelen tepkiler çok beğenilince o video ve yani o lokasyon. Bugün de bir başka favori mekanıma geleyim dedim. Yine bence Dalaman ve yakın çevresinde Ortaca yöresinin en güzel koylarından bir tanesi Aşı Koyu. Burayı çok seviyorum. Burayı da çok seviyorum. İnanılmaz güzel bir koy burası da. Hemen göstereyim size bakın. 3 tane koy iç içe diyebilirim. Ve hemen açığında şu kayalık olduğu için zaten hani etrafındaki koylardan ötürü buraya dalganın gelmesi çok zor ama ufacık bir ihtimal varsa da bu kayalık sayesinde o da gelemiyor. Normalde yazın buranın yolu yok ve telefon çekmiyor. Yani yol yok derken yol asfalt değil ve çok zahmetli bir yol. Bir de motorla geldim ben. Çok üşüdüm. Çok derin bir kanyondan geliniyor. Burası da böyle cennet gibi bir yer. İnanılmaz güzel. Bu kayaya yazın çıkıp böyle uzun uzun deniz seyretmek de çok güzel. Dedim ki bugün de buradan bir şeyler söyleyeyim. Dün işte biraz pişmanlıklarımdan bahsetmiştim. Daha doğrusu pişmanlık denir mi emin değilim. Yani işte 20 yaşında olsam bu zamankinden farklı ne yaparım demiştim. Bugün de iyi kilerimden biraz bahsedeyim istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, güzel olduğunu düşündüğüm bir yer buldum kendime. Hemen arkamda Aşı Koyu. Dediğim gibi çok sevdiğim bir koydu Aşı Koyu. Kışın bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim doğrusu. Yani biraz bakımsız kalmış. Alışılageldik. O kumun tane tane yapısı çok yok belki ama doğal halde çok güzel. Hava da inanılmaz güzel. İşte dün Sarsala çok beğenilince bugün benim için güzel bir referans oldu. Bir benzerini başka bir koyda yapayım dedim. Bugün bahsettiğim gibi iyikilerden bahsedeceğim biraz. Bu iyikilerin bazıları benim tercihlerimle oldu. Bazıları hasbelkader oldu. Bazıları da olduğunda kıymetini bilemediğim şeyler oldu. Dolayısıyla hep aynı şeyi söylüyorum. Yani sonuçta bu fikirler ve başa gelenler ham madde. İnsan fabrika hayatta ürünümüz. Dolayısıyla siz bu ham maddeleri kendi fabrikanızda işleyip işlememeye karar verip buna göre yolunuza bakarsınız. Ama ben genel olarak biyografilerden çok etkilendiğim ve çok faydalı bulduğum için hazır ofisten de uzaklaşmışken ve hava bu kadar güzelken, yani güzel mi o da tartışılır. Yani kışta biraz kışta ne yapmalı ama bu sene bayağı kış da yapmış yani. Ben buraya geldim, hava düzeldi dediler. Ben gidiyorum, tekrar yağmur başlıyor.
Dolayısıyla hani hazır böyle atmosfer <laughs> güzelken ben de biraz kendimden bahsedeyim istedim. Sonuçta hayata dair de, yani hayat da önemli bir şey, ona dair de konuşmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi iyikiler, öncelikle hep söylüyorum bunu, devlet okulunda Divriği'de ilkokula başladım ben. Yani başka okullarda da başlamıştım ama sadece ilkokul 1'i 3 farklı yerde okuduktan sonra Divriği'de bitirdim. Şimdi bana sorsanız, yani ben mesela işte 25-30 yaşıma gelseydim ve sonra tekrar geri dönseydim, bana Divriği'de okumak istiyor musun deseydiniz 5-6 yaşındaki halime hayır derdim. Çünkü küçük bir kasaba, yani bir taşra kasabası sonuçta. Ama yani hani imkanlar kısıtlıdır diye düşünürdüm. Ama çok da öyle olmadığını düşünüyorum artık. Yani bu devlet okulunda okumanın şöyle bir güzel tarafı oldu benim için. Bir kere hani yokluğu da bilmek, imkansızlığı da görmek adına fena bir tecrübe değildi, o kesin. Bununla birlikte çok öyle imkansız falan da değildi yani. Hani gayet de böyle çok idealist öğretmenlerimiz vardı. Keyifli dersler istiyorduk. Ben ilkokul 3'e geldiğimde 3 enstrüman çalıyordum. Bir öğretmenim sayesinde, Ali Akgül. Dolayısıyla devlet okulunda okumak, küçük bir kasabada okumak ve Cumhuriyet'in bize vaat ettiği çalışırsan olur, istersen olur mottosunu, prensibini uygulamak benim hayatımda çok olumlu noktalara dokundu. Sokakta büyümüş olmak, sokakta oynamış olmak, yani dinamikleri, fiziği ben sokakta öğrendiğimi düşünüyorum. Hala bir şeyi böyle bakıp hani bir yerden, mesela araba bir yerden geçer mi geçmez mi, bir taş işte kesildiğinde hangi şekilde olur, bunların hepsini yani hayatımın, eğitim hayatımın geri kalan kısmında da inanılmaz faydasını görmüşümdür. O yüzden taşrada okumak, ahşap bir okulda okumak bence çok güzel bir mayalanma sağladı benim içimde. O yüzden keşkelerimden birisi belki olurdu. Hani bundan böyle işte bir 15-20 sene önce sorulsaydı, ama şimdi iyi ki diyorum. Ve gerçekten o çıkarsız arkadaşlık, insanlara güven. Divriği başlı başına çok özel bir coğrafya zaten. Çünkü ben mesela çok çok kültürlü bir yerde Divriği. Benim bir sürü Alevi arkadaşım vardı. Onlarla işte kardeş gibi büyüdük. Evlerine girdik çıktık. Ben mahalleye gelirdim, karnım aç olurdu. Mahallede herkese sorardım sende ne yemek var, sende ne yemek var diye. Beğendiğim yemek nerede varsa o eve gider karnımı doyururdum ve yani bu böyle yıllarca sürdü. Çok güzel bir deneyimdi. Dolayısıyla yolumun Divriği'den geçmesini, imkansızlıklardan geçmesini tırnak içerisinde çok güzel buluyorum. İyi ki öyle olmuş. İyi ki Yani daha geniş imkanlara sahip bir yerde belki daha iyi bir eğitim alabilirdim ama hani aldığım o eğitimin de hakkını vermek lazım. Yani eğitim sadece okulda olmuyor. Dolayısıyla başınıza bu tür hoşunuza gitmeyen durumlar geldiğinde kendinize biraz şans vermeniz gerekebilir. Daha doğru olabilir diye düşünüyorum. İkinci iyi kim? Peyzaj mimarlığı. Şimdi peyzaj mimarlığı hepimizin malum öyle çok prestijli bir iş değil hala. Kuvvetle muhtemel olmayacak da. Yani bu konuda da benim biraz marjinal bulunan fikirlerim var ama peyzaj mimarlığı dünyası bunu tercih etti diye düşünüyorum. Her neyse, o başka bir konu. Peyzaj mimarlığı şu açıdan benim için iyi ki. Bence insan mesleğiyle çarpım halinde. Yani iyi meslek, kötü meslek diye bir şey var mı emin değilim. Çünkü sanki insana uygun meslek var. Ve peyzaj mimarlığı çok benlik bir meslek. Yani benle peyzaj mimarlığı çarpıldığında sonuç çok iyi çıktı. Hiç böyle külfet olmadı bana. Oturup da Allah kahretsin buna nasıl çalışıyorum dediğim bir gün olmadı. Hiç öyle sabahlara kadar çizim yaptığım olmadı. Hep çok zamanımı güzel planladım. Sonra mezun oldum. Dünyanın bir ucuna gittim mesleğim sayesinde. Şimdi öğretim üyesiyim. Yani ondan da çok mutluyum. Dolayısıyla buradan da tavsiyem şey olabilir özellikle genç arkadaşlara. İşte bu meslek yapılır mı? Bu meslek okunur mu? Hani böyle bir şey çok yok galiba. Önemli olan meslekle senin birlikte hangi sonuca ulaşacağınız. O yüzden ben çok mutsuz bir doktor, çok mutsuz bir inşaat mühendisi ya da ne bileyim hani başka bir şey olabilirdim. Ama çok mutlu ve yani fena da para kazanmayan bir peyzaj mimarı oldum. Çok sevdiğim bir ortamda çalışıyorum. İşte öğrencilerim var. Piyasada da çok çalıştım. Hala dünyanın birçok yerinde çalışıyorum. Dolayısıyla iyi meslek, kötü meslek yani mutlaka etkiler vardır ama sizin kim olduğunuz ve sizle nasıl etkileşim içerisinde olduğu daha önemli. O yüzden hani ideallerinizi oluştururken olmazsa olmazınız mesleğin kendisi değil, meslekle sizin bir arada nasıl duracağınız olsun. Bunu da bazen görmek gerekir. Yani o sonucu siz de öngöremeyebilirsiniz. O yüzden kendinize biraz şans vermek iyi olabilir. Bir sonraki ilkim Japonya. Çünkü ben lisansı bitirir bitirmez Japonya'ya gittim master döneminde. Ve o beni çok başka bir adam yaptı gerçekten. Çünkü biz çok dar bir çevrede, yani bir Anadolu Üniversitesi sonuçta KTÜ çok iyi bir üniversitedir. Yani o zamanlar daha ekolünün güçlü olduğu zamanlardı bence. Yani daha doğrusu bu bence değil. Hani üniversite sayısı daha azdı, teknik üniversite sayısı daha azdı. KTÜ gerçekten çok güçlü bir ekoldü. Çok güzel. Ben okula her gittiğim gün heyecanlı gitmişimdir. Yani 4 sene boyunca bir kere bile böyle sıradan bir gün gibi başlamamıştır. Çok özeldir benim için öğrencilik hayatı.
Japonya'ya gittiğimde tabii şey oldu. Birdenbire çevre çok değişti. Dünyanın farklı yerlerinden gelen bir sürü insanla aynı yurtta kalıyorduk. Bu hayata bakışımı çok değiştirdi çünkü işte çok kültürlülüğün ki zaten Divriği bu anlamda benim için çok iyi bir altyapıydı. Ben Divriği'de ya çok kültürlülüğü çok içselleştirmiştim zaten. Ama mesela şeyi hiç unutmuyorum. Bir arkadaşım vardı İngiliz, Nina. Bir gün işte film seyretmeye davet etmişti beni. Yani birçok arkadaşı. Onun evinde toplanıyorduk böyle 15-20 kişi. Ben gittiğimde Nina'yı ilk kez makyajsız görmüştüm ben. Böyle hani ilk kez hani genç bir kadın değil bir kız çocuğu olarak görmüştüm. Demiştim ki ne kadar böyle duru bir güzelliğin varmış senin. Böyle utanmıştı. Ha, teşekkür ederim demişti. Ben mesela bir İngiliz'in utanmasına çok şaşırmıştım. <laughs> Yani böyle bir bilmemezlik, böyle bir görmemişlik seviyesiydi bizimki. Çünkü yani internet yok. Bir Anadolu Üniversitesi'nde okumuşsun. Yani tırnak içinde söylüyorum işte gavur şaşırdı oluyorsun. Hani böyle böyle daha bu ilk başladı. Yani neler neler. Yani insanın hayatı 20 yaşındaydım ben. Yani 20 yaş çok küçük bir yaş. Ve şekillenmek için dünyanın bir ucundasın, bir sürü farklı insan. Dolayısıyla kendinize bunu yapın. Yani alışık olmadığınız kültürlere, alışık olmadığınız çevrelere maruz kalmak güzel bir şey. Beni çok olumlu etkilemiştir. Dolayısıyla hani Japonya'da böyle bir minnet borcum var galiba. Hala çok sık giderim, çok severim, çok sevdiğim dostlarım var. Ve beni çok genç yaşta çok doğru şekillendirmiştir. Bir sonraki iyi kim? Tabii bunların hepsini tekrar söylüyorum. Yani siz kendinize uyarlayın. Yani uyan olur, uymayan olur. Ama bunlar benim iyi ki böyle olmuş dediğim, olduğu zaman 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 çok böyle iyi hissetmediğim ama sonradan iyi ki olmuş dediğim bir sürü şey. Yani dediğim gibi Divriği'de okumak ister miydim? İstemezdim sanırım. Ama şimdi iyi ki diyorum çünkü o imkansızlıklar, o kış şartları, o benim boyumu geçen karın içerisinde böyle mücadele ederek okula gitmek, parmaklarının donması, onları gelip sobanın borusunda ısıtman, uyuşması, bir şey tutamaman ve çok güzel anılar. Çok şey katıyorlar insana, çok güçlü yapıyorlar seni. Ben Divriği'de o hayatı yaşadığım için Japonya'da gıkım çıkmadı mesela. Herkes çok zorlanıyordu. İşte bu yenir mi, bu farklı bir kültür falan. Ben diyorum ki bunlar salak mı ya, nasıl yenir mi ya? Çünkü işte Divriği'den yetişmiştim falan mesela. Hani böyle bir takım kazanımlar hep oluyor. Bir sonraki ilkim erken yaşta evlenmek ve çocuk sahibi olmak. Ya bu da gerçekten çok büyük bir sorumluluk. Yani size uymayabilir ama yani zaten evlilik zor bir şey. Yani böyle çok beklentilerin çok doğru ayarlanması gereken bir şey. İnsan genç yaşta evlendiği zaman biraz daha kolay şekilleniyor o birliktelik içerisinde. Ama zaman geçtikçe zaten sen sen oldukça hayatına yeni birini sokmak, yani evliliği boş verin, yani gönül ilişkilerinde de böyle. Tahammül sınırın oldukça yani altlara iniyor. Varlığını, birliğini daha böyle bir benimsiyorsun ve daha zor oluyor bir arada yaşamak. Ama çocuk sahibi olmak bambaşka bir şey.
Bu benim için yani hayattaki bütün rollerimden daha önemli ve daha keyif aldığım bir rol babalık. Erken yaşta baba olmak, çocuklarla birlikte zaman geçirmek, alışverişe gitmek, kampa gitmek, tatile gitmek, dışarıya çıkıp bir şeyler oturmak, yemek içmek. Yani bunlar gerçekten çok büyük keyif. Ve espri anlayışlarının olduğunu görmek çok komik. Yani işte bir şeylere gülüyorlar yani böyle hani ben altlarını değiştirdiğimi biliyorum çocuklarımın. Şimdi böyle hani oturup bir şeye gülüyoruz, bir şeyi beğenmemeleri falan çok komik. Bu çocuk sahibi olmak hissiyat açısından, yani doğru algılayın lütfen. Hani böyle anlam açısından değil ama hissiyat açısından biraz ölüm gibi bir şey. Hani hiç kimse ölmediği için ölümün ne olduğunu kimse bilmiyor. Ölenler de bize anlatamıyor. Yani çocuk sahibi olmak da öyle bir şey. Yani başına gelmeyince anlayamıyorsun. Bir de anlatamıyor. Ama bence çok keyifli bir şey. Yani benim şahsen çok lezzet aldığım bir şey. Çok keyif aldığım bir şey. O yüzden yani bu bir tavsiye değil. Çünkü büyük de bir sorumluluk. Yani ben şimdi hani geleceğe dair bütün endişelerim, kaygılarım içerisinde çocuklara hak ettiklerini düşündüğüm geleceği sağlamakla alakalı bir sürü kaygı da var. Yani gittikçe azalıyorlar tabii ama sonuçta hani önemli bir sorumluluk. Dolayısıyla bu sorumluluğu da herkese alın aman çocuk sahibi olun erkenden demem. Ama ben kişisel olarak birçok arkadaşım gece saat 2'de 3'te uyanıp çocuk sallıyorken kızlarımla işte ne bileyim Amerika'ya, Japonya'ya gitmek güzel yani erken çocuk sahibi olmak fena bir şey değilmiş gibi hissettiriyor bana. Dediğim gibi yani bu kişisel bir şey, size uyar uymaz ama benim lezzetli bulduğum bir şey doğrusu. Bir sonraki ilkim lokal kalmamak, uluslararası olmak. Aslında bu biraz Japonya sonrası kendiliğinden de gelişti. Çünkü Japonya bana işte iki tane dil öğretti iyi seviyede. Onun verdiği bir böyle iletişimle hani bayağı kapılar açtı. Oradan çok fazla arkadaşım oldu. Bir de Japonya çok dışa kapalı ve kendine çok özgü bir kültür olduğu için şey oluyorsun. Yani orada bütün yabancılar aynı millettenmiş gibi davranıyor. Yani orada artık şey değil. Hani İngiliz yok, Amerikalı yok, Kolombiyalı yok. İşte Japonlar ve Gaijinler var. Gaijin Japonca'da yabancı demek. Dolayısıyla bütün Gaijinler biz birdik ve onun sağladığı network'te hala ben dünyanın neresine gidersem gideyim otelde kalmak zorunda olmam. Yani çok arkadaşım var birçok yerde oturup rahat rahat kalabileceğim, evinde konuşabildiğim. Nereye gitsem mutlaka yani 25-30 senelik bir arkadaşım oluyor. Bu çok büyük bir zenginlik. Bunun sağladığı network'le de profesyonel anlamda da iyi işler yapıyorsunuz. Hep söylüyorum. İşin kalitesi bir yere kadar önemli. Ama network seni çok eskiden tanıyan ve kim olduğunu bilen, neyi yapıp neyi yapamayacağını tahmin eden insanların varlığı benim çok fazla önümü açtı. Dünkü videoyu izleyen bir arkadaşım şey dedi ya işte ikide bir başarısızlıklarından bahsediyorsun sürekli. Yani işte yok iş adamı ofise geldi, benimle çalışmadı. İşte yani hiç mi bir şey başaramadın, kendine niye haksızlık yapıyorsun? Ya biraz galiba şey yani ben bu konuda çok kompleks olduğumu düşünüyorum. Başardığım evet de bir sürü bir şey var. Ben yani çok iyi işler yaptım. Hatta o iş adamına da bambaşka bir alanda çok daha önemli büyük bir iş yaptım ama Yani netice itibariyle networking önemli. Benim network'teki şansım çok fazla zorlamayı, sürekli aramayı, böyle işte pres yapmayı sevmeyen bir adam olarak gerçekten beni ben olduğum için sevdiğini düşündüğüm çok fazla çocukluktan kalma uluslararası arkadaşımın olması. Yani sizde de böyle olursa ne güzel. Yani kesinlikle çok değerli bir şey bence. Umarım olur. Dünya vatandaşı olduğunu hissetmek, uluslararası olmak yaptığım en iyi işlerden biriydi galiba. Çocuklarımı da böyle yetiştirmeye çalışıyorum. Yani o yüzden dünyanın her yerine götürmeye çalışıyorum. Yani benim Küba'da Kübalı arkadaşım vardır. Onunla konuşurum. İngiltere'de İngiliz arkadaşım vardır. Yani onunla konuşurum, onunla gezerim. Onunla işte bir köyün dağın başındaki bir bara giderim. Japonya'da Japon, Amerika'da Amerikalı. Yani bu gerçekten büyük bir konfor. Ve bunun yanında profesyonel anlamda da gerçekten çok değerli bir şey. İyi ki uluslararası olmayı tercih etmişim. Şansım yaver gitmiş. Bir diğer ilkim üretim odaklı olmak. Bu bence Divriği ile ve sokakla çok alakalı bir şey. Ben sürekli bir şeylerden bir şey üretmeye çalışırım. Kafam öyle çalışır. Yani bir şeyi parçalarına ayırmak, analizlemek konusunda çok zeki bir adam olduğumu düşünmüyorum. Ama o parçaları bir bütüne götürmek konusunda gerçekten iyiyimdir. MacGyver vardı bizim gençliğimizde. Bilmiyorum, bilenleriniz vardır belki. MacGyver bir işte dedektif bir şekilde atılıyor resmi işinden. Sonra işte böyle özel işler alıyor. Ve işte diyelim bir göreve giderken işte bir dolma kalem alıyor, bir işte taş alıyor. Bir yerden bitki kopartıyor. Sonra işte bir oturuyor, onlardan bomba falan yapıyor böyle. Çok değişik bir filmdi, çok diziydi. Çok sevdiğim bir diziydi. Ben biraz MacGyver <laughs> ekolünden geliyorum galiba. Yani böyle eldeki şartlarla üretmek. Şimdi mesela bu YouTube'a niye video çekiyorum? Şimdi benim işim, neye gücüm var? Yani boş zamanım yok. İşte bu da mesela bir üretim sonuçta. Yani sürekli ham maddelerden bir şeyler yapma. Yani işte pandemide garaja bir girdim. Baktım bir sürü klasik araç parçaları var. Onlardan bir sürü aksesuarlar yaptım. O beni bir yerlerle tanıştırdı. Bir yerlere götürdü. Şimdi onunla alakalı bir sergi açmayı düşünüyorum. Böyle bir 10-15 tane de yaptıktan sonra ne bileyim yani işte sürekli işte kitap yazmak öyle bir şeydi. İşte dergilere, gazetelere yazmak öyle bir şeydi. Çizmeye çalışıyorum ara ara. Ne bileyim şimdi işte İspanyolcaya sardım, başka bir dil. Yani sonuçta hani üretmeye yönelik bir takım hamlelerde bulunmak hayatın çok daha anlamlı olmasını sağlıyor. Yemin ederim en büyük sıkıntım kafamdaki planladığım şeylerin bir ömre sığmayacak olduğunu hissetmek. Yani bir sürü sinopsisim var. Romana dönüşeceğini düşünüyorum onların. İşte hala yazmakta olduğum bir ekoloji kitabı var. Bilimsel, popüler bilim kitabı var. İşte bir taraftan makaleler yapmak lazım akademik yükselme için. Bir taraftan işte YouTube'la falan uğraşıyorum. İşte geldim Dalaman'a motosiklet sürüyorum. Bu arada motosiklet sürerken de dondum. Burası çok derin bir vadiden gelinen bir yer. Hani kış olduğunu, sonuçta kış yani her ne kadar güneşliyse de.
Motosiklet jargonunda bir laf vardır. Çok severim ben. Rüzgar demiş ki bin kat keçe ben senden geçe, bir kat deri dururum geri. Derisiz motosiklete binince çok üşüyorsunuz gerçekten. Her ne kadar fena bir montum yoksa da motosiklet ekipmanı olmayınca biraz böyle soğuttu. Mesela o da çok güzel bir şey. Yani burada işte üşümek, portakal bahçelerinin içinden geçmek. Yani bunların hepsi üretmenize katkı sağlayan doneler bence. Ve ben böyle olduğum için çok mutluyum doğrusu. Bir diğer iyi kim klasik araç merakı. Klasik araç merakı pahalı bir hobi. Birçok ustayla sizi arkadaş ediyor. Yani ben de çok mutluyum arkadaş olduğum için bu arada. Ama şunun için çok güzel bir merak bence. Klasik araçlar ve 60-70 yaşında arabalardan bahsediyoruz. Ve bunların yürümesini sağlamak zaten çok büyük bir başarı. Çünkü yani çok uğraşmanız gerekiyor. Sanayi şöyle bir yer. Elektrikçi, tesisat, işte ne bileyim, elektrik tesisatçısı, radyatörcüsü, motorcusu, kaportacısı, camcısı, işte yani bunların hiçbirisi birbirinin işini yapmazlar. Yani mesela lastik yerinden çıkacaksa kaportacı onu çıkartmaz. Lastikçiye gidersin, o gelir ya da. Yani müthiş bir organizasyon yapman lazım. Yani bir arabanın en basit bir hatası bugün modern arabalarda servise giriyor. Orada 40 tane usta bakıyor, bilgisayar sokuyorlar falan filan. Klasik araçlar da böyle değil. Elektrikçi mesela bir diyelim bir göğüs sökülecek. Elektrikçi göğüs sökecek. Kaportacı altında ne var diye bakacak. Klimacı klima borularına bakacak. Camcı gelip fitilleri kontrol edecek. Cam fitillerini oradan su alıyor mu diye. Yani inanılmaz bir organizasyon. Bir kere bu organizasyonu görmek benim için çok ilginç bir deneyim oldu. Hiç böyle olduğunu tahmin etmiyordum. Ben zannederdim ki hep tamirciye girer ve çıkar araba. Ama daha önemlisi klasik araç size kusurları görmemenizi öğretiyor. Yani normalde mesela işte şimdi ben teknolojik arabaları da severim. İşte Tesla'lar için şey deniyor, işte trim sesi, işte bu önden gelen gıcırtı sesleri falan. Şimdi klasik araçta o sesi kafayı niye takmıyorsun biliyor musun? Çünkü zaten o kadar zor bir şey başarmışsın ki 60 yaşındaki araba 120 ile gidiyor, basıyorsun freni duruyor. Mutlaka bir yerinde bir sorun oluyor. Yani işte benim şimdi V123 Mercedes'in kapı kolu kırıldı. Çünkü yorgun malzeme. Şimdi yenisini arayacağım. Mesela bundan 10 sene önceki Emrah ustalara İstanbul'u arar, Almanya'yı arar, işte mutlaka Almanya'ya dedim. Şimdi diyorum ki kırıksa kırık kardeşim. Yani dışarıdan açarız. Bulduğumuz zaman da takarız. Yani bunu diyebilmek benim gibi böyle takıntılı, <laughs> obsesif bir adam için acayip güzel bir konfor. Klasik araçlar bana kusurları görmemeyi öğretti ve bundan dolayı gerçekten çok mutluyum doğrusu. Hani hobilerimde böyle güzel tarafları oluyor galiba. Hani onu da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Bir de iyi kilerimden bir tanesi Yani bu biraz iyi kimi tartışılır. Belki herkes böyle de ben böyle olmadığını zannediyorum bu arada. Onu da bilmiyorum. Bu az insan tercihi. Az insandan kastım da şey, yani benim iş hayatım ve sosyal hayatım zaten çok fazla insanla iç içe olmayı gerektiriyor. Çok kalabalık ortamlarda oluyorum, konuşuyorum. Ama o işte sahneden inince, yani işte konferanslardan bahsediyorum ya da ne bileyim toplantılardan çıkınca, yani böyle arabada yalnız olmak, otelde yalnız olmak, ya da ne bileyim işte böyle çekirdek aileyle olmak, az insanla temas etmek. Ya bunlar beni huzurlu kılıyor galiba. Yani ben mesela yalnız yemek yemek, yani böyle sıkılmıyorum bundan ve çok önemli kararlar alıyorum bu sırada. Ben araba sürerken var ya Allah, yani böyle uzun yolda tek başıma araba sürüyorsam yani iki tane kitap biter, bir tane makale biter, yani bir tane YouTube videosu biter, yani biter de biter. Yani çok işte kararlar alırım, işte nereye gideceğimi, hangi seyahat yapacağımı onları düşünürüm. Şimdi mesela aklımda bir Güney Amerika var. Bunun detaylarını işte Edirne'ye araba süreceğim yarın 2-3 saat. Hani orada düşüneceğim yani ne yaparım diye. Dolayısıyla o yalnızlık hissi bana yarıyor galiba ya. Yani bir daha söylüyorum, çok fazla sayıda sevdiğim çok dostum var. Yani onlarla bir arada olmak da çok keyifli, çok güzel. Ama benim üretmemi sağlıyor o dinginlik, o tenhalık. Yani ne bileyim işte akşamları sürekli haydi eller havaya olmamak ya da böyle işte cümbür cemaat 15-20 kişi yemeğe gitmemek. Ya da burada mesela işte baksanıza kimse yok yani, koy koskocaman. Burada ne güzel işte Pinus brutialar, şurada zeytinler falan, kimse yok yani. Hani bu bana ürettiriyor. Giderken motosiklette şimdi o soğuk üşüme hissi. Bana yarıyor yani. Hani bilmiyorum size yarıyor mu? Dolayısıyla bu da benim tercih ettiğim bir şey mi bilmiyorum. Yoksa yazılım mı böyle onu da bilmiyorum ama iyi ki öyle olmuş. Çünkü bana ürettiriyor. Son olarak anne babam. Yani benim annem zaten yani gören herkesin çok sevdiği bir kadındır. Çok vericidir. Yani bence gereksiz de vericidir böyle. Yani çok gönlü zengin bir kadındır. Çok olumlar sürekli. Çok klastır. Herkes çok sever. Babamı ben uzun zaman anlayamamışım. Yani 45 yaşındayım. Neredeyse böyle 35'lere kadar hiç anlayamamışım. Çok farklı dünyadan insanlar olduğumuzu düşünmüştüm hep. Ve sanki birinin sana faydalı olması için benzer olmanız gerekirmişsiniz gibi algılamışım. Çok gerizekalıca bir şekilde, gerizekalıca bir biçimde. O yüzden şimdi bakıyorum mesela benim babam insanların kökenlerinin, orijinlerinin, ideolojilerinin, işte ne bileyim mezheplerinin, düşüncelerinin aslında çok önemli olmadığını bana çok göstererek öğretmiş. Özellikle DV'deki çocukluk dönemimden bahsediyorum. Yani çok hümanist bir adammış gerçekten. Ben şey hatırlıyorum, babamın yani parası olduğunda ki banka müdürüydü. Yani biz ekonomik olarak böyle çok Hani dar boğazlardan geçtiğimiz zamanlar olmuştur belki. Yani bütün aileler gibi ama hani böyle çok da yokluk çekmedik gerçekten. Benim babam mesela arkadaşlarıma harçlık verirdi, yemeğe götürürdü. Çok mesela ondan öğrenmişim onu. Ben para harcamayı pek beceremem. Çok çok güzel harcarım daha doğrusu. Mesela onu babamdan almışım. Ne güzel yani, hani birikim kaygım var, yatırım kaygım var ama yani cimri yapmamış beni. Şimdi yeni algılıyorum bunu. Mesela hayvanları çok severdi babam. Hani kışın böyle bizim evin dibinde sobanın yanında kutunun içerisinde bir sürü kedi köpek olurdu. Bir gün eve geldim, keçi var. Keçi almış. İşte kalça çıkıyor olan bir keçi keseceklermiş. Kesilmesin diye bize getirdi falan. Yani mesela hayvan sevgisini ondan öğrenmişim. Dolayısıyla bunlar büyük şansmış. Yani şimdi anlıyorum aslında. Dolayısıyla bence çok olması gereken bir anne babanın eline düşmüşüm ben. Bunun için de şükretmek lazım galiba. Çok keyifli bir 45 yıl oldu. Umuyorum bundan sonra da böyle devam eder. Aklıma gelenler bunlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ben çok mutluyum burada olmaktan. Çok güzel bir koya, çok güzel bir yerden bakıyorum. Umuyorum siz de bakmışsınızdır. Hatta ben size biraz etrafı da göstereyim. Bakın Aşıkoyu aslında şu Sarıgerme tarafı. Burası ünlü Sarıgerme, bu burunun hemen arkası. Orada bir koy var. Burası bir koy, bir de şurada bir koy var. Burası da yani aşıda içerideki koy. Dolayısıyla 3 tane koyun içerisinde bir koy daha. O yüzden burası her zaman böyle çok dingin, çok sakin oluyor. Karşıdan karşıya zipline falan yapıyorlar. İşletmesi de biraz pahalı buranın. Hatta denize girenler var, bakın ne güzel orada. İşletmesi biraz pahalı ve yolu çok bozuk. İnternet de çekmiyor, telefon çekmiyor. O yüzden gelen giden pek olmuyor. O yüzden de ben bayılıyorum buraya. Dolayısıyla aklınızda olsun, Aşıkoyu gerçekten çok güzel bir